Sevgili takipçilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizler için çömlekte kuru patlıcan yemeği pişireceğim. Öncelikle e, soğanlarımızı biraz sıvı yağda kavuruyorum. Gördüğünüz gibi malzemelerim: kuru domatesim var, kendi kuruttuğum. Sucuğum var, iki baş e, domatesim ve bir tatlı kaşığı da salçam var. E, soğanımı biraz kavurayım. Bu arada düdüklü tencereye koydum şeyi, e, patlıcanı. Hemen acı suyu çıksın, yumuşasın diye. Bunları hemen kavurmaya devam edeyim. O sırada da patlıcanım yumuşayacak. Harika bir patlıcan yapacağım, kuru patlıcan. Soğanımızı kavurmaya devam edelim. Soğanımızı şöyle kavurduk. İçerisine kuru domateslerimi ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi. Bir tane şöyle bir tane kırmızı acı biber koyacağım. Doğrayarak koymadım. Çünkü çocukların ağzına gelirse yemezler. Ama hafif bir acılık verecek. Hemen salçamı ilave ediyorum. Salçayı da kendim yapmıştım bu arada. Şöyle domateslerimi de doğradım. Kabuklarını soyduğum domateslerimi de ekliyorum. Bunları güzelce kavuracağım. Kavurduktan sonra da sucuklarım ve haşladığım patlıcanımı ilave ederek biraz da et suyu koyacağım arkadaşlar. Şöyle hemen kapatıyorum. Evet arkadaşlar, düdüklüde haşladığım patlıcanımı hemen döküyorum süzeğine. Gayet güzel haşlanmış. Ben genelde acele zamanlarda hemen düdüklüye kapatıyorum. Ee, patlıcan kurusunun dolmasında da aynı şekilde. Çünkü patlıcan biber kadar kolay kavrulmuyor, şey, ıslanmıyor. Şöyle göstereyim size.
Oo.
Çok güzel arkadaşlar. Mis gibi koktu. Çömlekte e, yaptım bunu. Çok güzel oluyor çömleğin yemekleri. Farklı bir lezzet veriyor. Hemen şöyle ipinden ayıralım.
Kuruttuğumuz patlıcanlarımız var burada da.
Evet. Kendimiz kurutmuştuk bunu da. Hemen keselim.
Hadi ben birinci olmalıyım.
Çok güzel bir şekilde kurumuştu zaten. Patlıcan çok kolay kuruyor arkadaşlar.
Oo, ben çok biliyorum.
Dizdik hemen balkonda. Afyon zaten e, güzel kuruyor. Yani Afyon'da güneşi de güzel kurutuyor. Havası güzel olunca hemen kuruyor. Dolmalıklarımız hemen kurudu mesela, kuru dolmalar. Ama başka yerlerde bu çok zor kuruyor. Bir yerden nem oluyor.
Domateslerimiz de öyle güzel kurudu.
Evet, domateslerimizi de biz e, burada kuruttuk. Hemen bir gün serdik. İkinci günde hemen ipe e, aldım arkadaşlar.
Domatesimizin aslında videosunu çekmiştik ama bir aksilik oldu, paylaşamadık.
Böyle.
Bir hemen göstermek istiyorum size domatesimi nasıl yaptığımı. Evet arkadaşlar, şöyle kuruttuğum domateslerimi göstereyim hemen size. İpe dizdik bunları. Şöyle gördüğünüz gibi ben bunları bir gün iki gün aş-, pardon bir gün tam bir gün sabah erkenden yaptım. Ee, gecesinde topladım. Ee, hemen şöyle iplere dizdim. Aşağıda bahçede tahtalarımız vardı. Başını bekledik. Ee, daha sonra da tahtalara dizdiğim domatesler biraz havadan dolayı hemen şey oldu.
Kabukları kurudu.
Sonra bunları getirip yukarıda böyle ipliklere dizdim. Ve bir haftanın içerisinde de yukarıda balkonumuzda kurudu arkadaşlar.
Bir de böyle içi şeyken dizdik böyle hani evet hafif suluyken böyle dilimlediğimiz için.
Hafif suluyken. Evet, şöyle buzdolabı poşetlerine koydum. Lazım oldukça parça parça koparıyorum. Şöyle kuru patlıcanlarımızı da koydum. Bir tane de ondan göstereyim hemen size. Şöyle bakar mısınız?
Ay sese bak nasıl kurumuşlar.
Evet. Bunlar Antalya Akseki'den arkadaşlar. Orada kurutmuştuk bunları annemle.
Aa, yanmış <laughs> resmen.
Aha, gelirken getirmiştim. Ne kadar güzel ses çıkıyor değil mi?
Evet böyle hani bir de Antalya sıcak ya, köy sıcak. O yüzden de
Antalya'da kurutmadık ama biz yaylada kuruttuk Akseki'de.
köyde işte
Köyde kuruttuk. Biberlerimizi de gösterelim. Evet arkadaşlar, bunlar da dolmalık biberlerimiz. Allah inşallah ağız tadıyla yedirsin. Bunları da hemen birkaç gün e, balkonda koyduk. Daha sonra tekrar balkonun iç kısmına aldım. Gölgede kuruttum. Evet. Şöyle bir daha bakalım. Gayet güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi hemen afyon sucuğunu ekliyorum. Bir kase. Biraz da bununla çevireceğim. Ee, bunu kavurmayla da yapabilirsiniz. Kıymayla da, istediğiniz her şeyle yapabilirsiniz. Biz sucuklu da seviyoruz. Hem e, sucuktan bahsetmek istedik size.
her şey de güzel oluyor.
Afyon'un sucuğu gerçekten harika. Güvenilir yerlerden aldığınız sürece güzel. Hemen arkasından haşladığım patlıcanımı ilave ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun içerisine nohut da koyabilirsiniz. Haşlanmış nohudu olanlar dolabında koysunlar. Çocuklar çok yemediği için ben koymayacağım. Şöyle tandırın, bu tencerenin tadı zaten bir ayrı güzel.
Ben böyle bu tencerede yapılan yemekleri çok seviyorum böyle.
Evet, güzel oluyor.
Evet.
Arkadaşlar hemen, evet, biraz da
Eskileri anımsatıyor beni.
Çorbaya, şeye, yemeğimize et suyu ilave edeceğim. Şöyle. Şu yeterli gelecek bizim için. İsteyenler, hani çok sulu isteyenler, ekmek batırmak isteyenler suyunu daha da fazla koyabilirler. Bu bizim için yeterli arkadaşlar. Hemen zaten içerisindeki her şey piştiği için bir on on beş dakika kadar pişireceğiz. Daha sonra da servise alacağız. Arkadaşlar, yemeğimiz olmak üzere. Ben bahçeden fesleğen koparmıştım, taze fesleğen. Ondan da koyacağım. Ee, sarımsağı söylemeyi unutmuşum. Sarımsak da ilave ediyoruz.
Organik fesleğen.
Evet, organik fesleğen.
Organik besleniyoruz. Organik, organik.
bir gram ilaç yok.
Ben böyle fesleğeni alıyorum, ağzıma atıyorum. Böyle taze taze yiyorum.
Evet. Evet. Fesleğen çok güzel. Biz pilavlarımızda, patateslerde, tarhana çorbasında olmazsa olmazımız fesleğen. Baharat olarak da çekme karabiber koyacağım.
Tane.
Aha.
Böyle tanelerini kırıyoruz.
Ben karıştıralım. Çok yüksek ısıya koymadığımız için çömleğimiz de ağır ağır pişiyor. Ve de çok lezzetli oluyor yemeklerimiz. Salçayı da çok az koydum. Tatlı kaşığıyla koyduğum için çok aşırı salçalı da değil. Ee, sevgili arkadaşlar, bu pa-, kuru patlıcanın dolmasına da kendisine de, e, bizim oralarda böyle pişirirlerken sobaların üzerine koyarız biz kuzinelerin. Böyle bir kaşık da şey koyarlar. Donmuş yağ koyarlar. E, don yağı. Çok fazla lezzet veriyor. Benim etim gayet yağlı olduğu için ben tercih etmedim. Dileyen don yağı ya da tereyağı koyabilir. Şahane bir lezzet. Şöyle bakın. Harika bir duman. Mis gibi kokuyor. Bunu biz bir yaklaşık yarım saat daha, e, pişirmeyi düşünüyoruz. İçindekiler pişik ama ben iyice lezzetini alsın istiyorum. Bir on beş dakika kadar pişer demiştim ama, e, biraz uzatacağım. Çok harika bir şekilde kısık ateşte fokur diyor. Yemeğimiz pişince yine görüşürüz arkadaşlar. Evet, yemeğimiz yarım saatlik sürenin ardından servise hazır arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kokuyor.
Fokurduyor.
Evet. Şöyle tabağıma koyacağım. Bakar mısınız arkadaşlar?
Şöyle iyice size göstermek istiyorum. Misler gibi.
Sarımsağını da koyduk.
Evet, sarımsağımızı da koymuştuk kızım.
Karabiberini de. Her şey var içeride.
Karabiberini de. Evet, hepsini koyduk. Domateslerimiz de misler gibi pişti içerisinde. Arkadaşlar, yazın çalışanlar böyle kışın ağız tadıyla yerlermiş. Çekirgeyle karınca misali. Umarım güzel bir kış geçiririz. Bu hastalık denen illet biter. Herkes ağız tadıyla e, aynen yaşamaya devam eder.
İnşallah.
Kanalımıza abone olarak bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Oo.
Çok amatörce çekimler yapıyoruz. Telefonumuz çok iyi bir telefon değil ama umarım kusurlarımızı bağışlarsınız.
Birçok videoda aslında yaptıklarımız gerçekten çok güzel gözüküyor hepsinde ama.
Evet, biraz telefonun azizliğine uğruyoruz. Umarım bunlar zamanla düzelir. Koskocaman bir aile olmak dileğiyle kanalımızda bekliyoruz herkesi. İyi akşamlar.